Merhaba, şimdi de ons altında iki bin beş yüz otuz doları geçemiyoruz. Aslında çok dar bir aralığın içerisine sıkışmış durumdayız. iki bin beş yüz otuzdan aşağıya iki bin dört yüz yetmişlere kadar gelebildi altmış dolar. Daha önce neydi? iki bin dört yüz otuzla iki bin üç yüz bandındaydı. Ama tabii ki hareketlerin bu kadar kısıtlı kalması alışık olduğumuz bir durum değil. Ons altında daha sert hareketlere, en azından aşağı yönlü de olsa böyle hareketlere alıştığımız zamanlar vardı. Ama son zamanlardaki yükselişlerde aşağı yönlü hareketlerin kısıtlı olduğunu gösteriyor ama bir başka şeye dikkat çekmek istiyorum. En azından bundan sonra olabilecekler açısından bir resesyon tehlikesi olduğunu düşünüyorum Amerika'da. Daha önce aslında böyle bir risk olduğunu en azından beklentilerim arasına almamıştım. Artık alıyorum. Sebebini açıklayacağım. Öncelikle baktığımda Japon yeni ile ilgili daha önce bir uyarım olmuştu, hatırlarsınız. Bir kriz geldi dünyada ve o kriz bir anda geçti. Daha önce nasıl olmuştu bu kriz? Bir benzerini yaşamıştık. Bankacılık krizi şeklinde Amerika'da gelip bir anda sönümlenmişti. Ama burada özellikle Japon borsası yüzde yirmilere yakın düşmesine rağmen bir anda toparladı. Ya, sanki dünyada hiçbir şey olmamış gibi olayın üstünü kapattılar, geçti. Ama bence bu ilk hamlenin başlangıcı olacaktır ve piyasaları sarsıcı olacak. Peki resesyon altına yarar mı? Evet, resesyon altına yarar. Ama ilk önce aşağı yönlü hareket yaratır, bir fırsat yaratır. O yüzden resesyon ihtimalinde dikkatli olmak lazım. Bir diğer tarafta da gümüş. Gümüş otuz doları geçemiyor. Geçerse yüzde yirmi potansiyel yukarı yönlü var. Geçemez, resesyona takılırsak, yani resesyon riski olursa gümüşte fırsat rakamı kollayabilirsiniz. O yüzden karışık bir sürecin içerisinden geçiyoruz. En azından kısa vadeli otuz doların üzerinde olursak bunu bir süre öteleriz. otuz doların altında olduğumuz sürece gümüşte bu ihtimal masada demektir. O zaman dikkat edeceğimiz piyasalarda yakın zamanda bir karmaşa gelecek. Bunu dolar videosunda da anlatacağım. Orada da takip etmenizde fayda var ama piyasalarda yakın zamanda bir karmaşa hazırlanıyor diyebiliriz.